Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte City Mod göstereyim. Şöyle. Sizce hangi arabayı aldım? Sizce? Tahminleri alalım. Gördünüz. Lamborghini Aventador. Arkadaşlar açalım, başlatıyorum. Çok güzel video olacağına eminim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar artistik bir açılım olsun diye şöyle yanlardan açtım. Kaldırdım havaya. Arkadaşlar Arkadaşlar gönüllerin efendisi çıktı. Uf, garajdan. Uf. Abi çok iyi. Bunun kutusunu saklayacağım. Lamborghini. Göstereyim. Lamborghini. Dikkat edin. Şöyle. Çok iyi rengi. Ben beğendim. Arkadaki spoiler ama Bugatti yanımsıtıyor. Arka tasarımı. iki bin on beş Lamborghini Aventador S V Coupe. Süper Veloce. Arabanın adı şöyle. Lamborghini Aventador L P yedi yüz elli X dört Super Veloce. Böyle. Arkadaşlar kaç gündür kanala video atmıyorsunuz diyenleriniz olmuştur içinden. Ee, niye? Annem telefonu vermiyor dışarı çıkarken. Oradan başlattık seriyi. Kendi telefonumdan çektim. Yükleyemiyorum. YouTube'um kapalı. Ben de video atayım dedim böyle. Eren bugün yok. O evde. Bugün dışarıya çıkınca Eren'e haber veririm video çektiğimi. Arkadaşlar araba mükemmel. Görüşmek üzere.